Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz Yepyeni videomla yine sizlerleyiz. Sizlere Özge Yağız'ın birbirinden güzel yeni fotoğrafını sizlerle paylaşım ediyorum arkadaşlar. Ee, Özge Yağız yepyeni projelerde yer alıyor ve Özge Yağız sevenler e, ekran başında ve Özge Yağız'ın yeni projesini bekliyor ve sizler için Özge Yağız'ın özel hayatından da ve kendi iş hayatından da oldukça güzel yeni fotoğrafları ve fanlarıyla olan fotoğrafları sizlerle paylaşım edeceğim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın ve Özge Öz kendi özel Instagram hesabında da aktif ve kendi ailesiyle, kendi sevgilisiyle Özel fotoğraflarını ve e, şimdi de çok başarılı ve Özge Yağız genç yaşta e, bu güzel e, başarını elde ede, e, edebilmiş de çok güzel bir oyuncu ve herkes tarafından çok seviliyor çok e, büyük hayrancı kitlesi var hayranları çok seviyor ben de hayranlar için e, yepyeni fotoğraflarını sizler için paylaşım edeceğim yeni videolar üreteceğim arkadaşlar e, yepyeni videolardan ve Özge Yağız'ın...